Evet dostum, örnek dokuzda devam ediyoruz. Yine bir katlama sorusu karşımızda. Ve senaryo gayet uzun. Diyor ki yukarıda A B C açısının ölçüsü yetmiş derece. Evet, bunu vermiş. A C B'nin ölçüsü de otuz derece. Bunu da vermiş. Bir kağıt parçası şeklinde üçgenimiz var. Katlamış, katlamış. Nasıl katlandığını anlatıyor. Bu kağıt parçası B noktasından A D boyunca katlandığında B noktası B C üzerindeki B üssüne geliyor. Yani doğrusal bir katlama olduğunu tekrar söyleyebiliriz. E o zaman bunu geri açtığımızda katlamanın nasıl olduğu ile ilgili bilgi sahibi olabiliriz. yetmiş dereceyi buraya taşırız. yetmiş. E katlanmış uzunluğumuz birbirine eşit. E açımız da kopyalanıyor aynı zamanda. Burasında yetmiş olduğunu söyleyebiliriz. Tepedeki açılarımız da açı ortay şeklinde yirmi yirmi olacaktır. Aynen öyle. otuz dereceyi buraya yazdığımızda üçgenimizin tüm açısal değerlerini bulmuş oluyoruz. Yani burası da kırk derece yaptı. Tamamdır. Şimdi ikinci katlamaya geçelim ve nasıl olduğunu söylüyor. Diyor ki kağıt tekrar açılıp, aynen kağıt ilk haline getiriliyor ve A E boyunca katlanarak A E boyunca katlanarak B noktası A C üzerinde bir B noktası B üssü noktasına geliyormuş ve katlama izi elde ediyormuş. Katlama izi ve bize A D ve A E katlama izleri arasındaki küçük açıyı soruyor. Yani bizim katlama izlerini bulmamız gerekiyor arkadaşım. O zaman birinci katlama izini hemen buraya işleyebiliriz. Birinci katlama, katlama izimiz bu. Buradaki açımız yirmi. Diğerini burada göstereceğiz. Şimdi bunu açıyorum. Bunu geri açtığım zaman yine doğrusal biçimde buraya geliyor. Kağıdın ilk halini görmek için bunu çiziyorum. yetmiş derecenin burada olduğunu biliyorum. yetmiş. otuz derecede zaten buradaydı. Bize tepedeki açıyı bulduruyor bu. yetmiş, otuz, yüz yaptı. Tepedeki açımız seksendir. E bu sefer seksen için bir açıortay kurgulayacağız ve diyeceğiz ki burası kırk derecedir. Burası kırk derecedir. Yani A E içinde üst tarafta kırk kırk diye ayrıldığını söyleyebiliriz. O zaman ikinci kat izimizi de bu şekilde gösterir. Buraya kırk derece yazarız. Diğer tarafta yirmi derecemiz vardı zaten. Burada yirmi yazarız. Ve sonuç olarak da zaten bunlar arasındaki açıyı soruyordu bana. yirmi buradan doğru cevaptır dostum. Ceyhan olması gerekiyor. Hemen devam ediyoruz onuncu sorumuza. onda karşımıza Bir kesip yapıştırma sorusu çıkıyor. Ve diyor ki B A C açısının ölçüsü yirmi derecedir. Evet. Ve bu üçgen bir ikizkenar üçgendir. Tamam. İkizkenar üçgenimizi de fark ettik. Bu kağıt B D ve C D boyunca kesilerek böyle kesilmiş. Dikkat et. Bunlar da birbirine eşit bir şekilde kesilmiş. Farklı yapalım şunları. Eşit bir şekilde kesilmiş. Ve bu üçgeni diğer tarafa yapıştırmış buraya. Tamamdır. Buna göre x kaç derecedir diye soruyor ki zaten sorusunda göstermiş. O zaman bizim bir kere açıları yazabilmemiz lazım. O zaman bizim bir kere uzunlukları taşıyabilmemiz lazım. Yani B D uzunluğu, B D uzunluğu aynı zamanda B D üssüne eşit. Yani burada bir ikizkenar üçgen çıktı diyorsun. Kaç derecelik açılarla kesildiğini bilmiyorsun. O yüzden de buraya alfa, buraya beta diyebilirsin. Ya da yirmi derecelik tepe açısı olan bir üçgende tabandaki açılarımız seksen seksen olacaktır. Dolayısıyla buradaki açıya da seksen eksi alfa diyebilirsin. Ya da buraya alfa, buraya seksen eksi alfa diyebilirsin. Şimdi bunları taşıyalım. Bu alfa aynı zamanda burada değil mi? Alfa. seksen eksi alfa aynı zamanda burada değil mi? seksen eksi alfa. İkisini yan yana getirdiğimizde bir fark ediyorum. Bunların toplamı zaten seksen yapıyor. O zaman şunu söyleyebilirsin arkadaşım. Bir ikizkenar üçgen var ve bu ikizkenar üçgenimizin tepedeki açısı seksen, tabandaki açıları elli, elli olacaktır. Cevap da buradan Ceyhan olacaktır. Tamamdır. Hemen devam edelim on birinci örneğimize. on birde karşımıza yine bir ikizkenar üçgen çıkıyor ve bu ikizkenar üçgende nerelerin eşit olduğunu zaten söylüyor. Bu sefer de döndürme var. Diyor ki üçgen B köşesi etrafında ok yönünde x açısı kadar döndürülürse şekil iki elde ediliyormuş. Buna göre x açısı kaç derecedir? Döndürme açısını soruyor bize. Nereden nereye döndürmüş? Hemen onu gösterelim. A'dan B etrafında A üssüne dönmüş. Yani C'den B etrafında C üssüne dönmüş. Yani buralar X döndürme açısı. Çember gibi düşünürsen nerelerin X olduğunu söylersin? İşte buraların X olduğunu söyleyebilirsin. Tespitimizi yaptık. Şimdi saldırma zamanı. Diyorsun ki ikizkenar bir üçgende tepedeki açı otuz altı derece ise tabandaki açılara ulaşmak için yüz seksenden çıkartırım. yüz kırk dört. ikiye bölüyorum. yetmiş iki, yetmiş iki derece. Buradaki yetmiş ikiyi direkt buraya taşıyabilirim. Burası da yetmiş ikidir. Tamamdır.
Yazılacak artık sadece ve sadece uzunluk kalmıştır. Dostum döndürme sırasında yine uzunluklar değişmeyecektir. B C tabanı B C üssüne eşit olacaktır. İkizkenar üçgeni fark ettin. O zaman buradaki yetmiş iki kopyalanır, buraya gelir. Dolayısıyla bu üçgen yetmiş iki yetmiş iki yine otuz altı üçgeni olacaktır diyebiliriz. Denizli doğru cevaptır. Hatta bu üçgen sistemini ileride eş üçgenlerde tekrar görebilirsin.